Instagram'da yukarıya kaydırmayı bıraktıysak, güldüysek yeni bir olaya başlayalım arkadaşlar. Zaten Dilan Polat olayını çokça konuştuğumuz bu zamanlarda yeni bir dolandırıcılık vakası yine gündeme düştü. Ben de bu olayı biraz araştırmak istedim ne var ne yok diye. Hadi biraz inceleyelim. Öncelikle Var Böyle Tipler hesabının sahibi Kıvanç Talu Instagram'da eğlenceli videolar çeken, canlandırmalar yapan bir arkadaş. Buralara çok girmeyeceğim çünkü zaten kim olduğunu biliyorsunuz. Bir dönemde kendi talk show'unu yaptı. Ben de izledim hatta onu. Kobra Murat'la bir bölümü vardı. Onu izlemiştim. Bir dönemde kısa bir ara çok güzel hareketler bunlara katıldı. Şimdi kariyerine baktıysak olaya girelim. Olay şu ki Instagram'da henüz kim olduğunu bilmediğimiz bir hesap Kıvanç Talu tarafından dolandırıldığını, hatta sadece kendisinin değil Talu çiftinin kendi arkadaşları, şoförü hatta bebek bakıcılarını bile dolandırdığını söyledi. Tabi bunlara iddia diyelim. Bu dolandırıcılık yöntemi olarak da Ponzi diye bir sistemi kullanmışlar arkadaşlar. İddiaya göre teklifi kabul edenlerden para alan Kıvanç Talu yüksek faizle geri ödeme garantisinde bulunuyor. Etrafındaki insanlar da ona güveniyor çünkü kendi tanıdıkları. Onlar kendi arkadaşlarını, onlar birilerine anlata anlata bu sistemin içine bir sürü insanı dahil ediyorlar. 100 milyon lira dolandırıldığı iddia ediliyor. Talu çifti bu vurgunu yapmadan bir gece önce evlerinde büyük güzel bir parti veriyor en son. Ne kadar eş, dost, akraba varsa hepsini çağırıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Aslında onlar için bir veda partisi. Tabi bunu Talu çifti biliyor. Ve paralarla beraber yallah Portekiz'e. Daha önce böyle bir kaçma hikayesini hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Adı da Çiftlik Bank'tı ve sonunu, hikayenin sonunu nasıl bittiğini hepimiz hatırlıyoruzdur. En son kelepçeyle uçaktan indirildiği görüntüyü görmüştüm. Konumuza dönersek Talu çifti Portekiz'e uçağa biner binmez Instagram hesabını da kapatıyor. Arkadaşları da Talu çiftine ulaşamadığını görünce olaya uyanıyorlar tabi. Ama zaten o saatten sonra iş işten geçmiş. Olay buraya kadar aslında basit bir kendi çevresini dolandırma hikayesi gibi görünebilir arkadaşlar. Ama ben bu sektörde olduğum için size birkaç bir şey söyleyeyim. Aklımın almadığı şu, zaten bu insanlar fenomenlik olayından çok iyi paralar kazanıyor. Influencerlar özellikle reklam işbirlikleri, marka tanıtımları, şunlar bunlar derken inanılmaz büyük bir paralar kazanıyor. Tabi Dilan Polat'ın kadar büyük olmasa da aylık 100, 200, 300, 500 kazanıyorlar. Bunları biliyorum. Ama şimdi dolandırıcılık hikayesinde 100 milyon lira paradan bahsediyoruz. Normal insanlar da değil bunlar. Kendi arkadaşları, eşi, dostu herkesi kandırmışlar. Peki benim sorum şu. 100 milyon lira için kendi eşini dostunu kandırmaya değer mi? Ve bu ülkeye bir daha dönemeyeceksin. Bir de bunu göze almak lazım. Bunun cevabı kişiden kişiye değişir ama çok iyi kariyeri olan, etrafında saygı duyulan bir insandı. Ben öyle biliyorum. Bence bu konu da burada kapanmayacak. Bu konuyla ilgili ileride çok daha fazla şeyler duyacağız. Yani haber oldu, bitti, geçti diye kalmayacak bu hikaye. Yakın zamanda daha farklı şeyler duyarız benden söylemesi. Bugünlük bu kadar. Yarın yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Kanalı takip etmeyi mutlaka unutmayın ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.